Merhaba, Koç Üniversitesi Undergraduate Journal of Engineering'in yeni podcast serisine hoş geldiniz. Bu podcast serisinde Koç Üniversitesi'ndeki hocalarımızın araştırmaları ve araştırma alanları hakkında erişilebilir bir dijital arşiv oluşturma hedefiyle başlamıştık. Bugün üçüncü bölümde konuğumuz Koç Üniversitesi Quantum Enabling System Technologies grubunun lideri Profesör Doktor Özgür Müstecaplıoğlu. Size Özgür Hoca'yı tanıtmam gerekirse, Özgür Hoca kuantum optik ve termodinamik alanlarında ön çalışmalarıyla tanınan, TÜBİTAK yüzüncü Yıl Bilim Ödülü sahibi ve yüz seksenden fazla yayını ile üç bin yedi yüzden fazla atıf almış bir fizikçidir. TÜBA üyeliği ve Avrupa Kuantum Projelerinde Türkiye temsilciliği gibi prestijli roller üstlenmiştir. E T H Zürih, Princeton ve Humboldt gibi önde gelen kurumlarda da akademik çalışmalar yürütmüştür. Özgür Hocam, öncelikle podcast'imize katıldığınız için çok teşekkür ederiz. İsterseniz ilk soruyla başlayabiliriz.
Ben teşekkür ederim öncelikle. Çok güzel bir etkinlik. Umarım aydınlatıcı olur dinleyenlere.
Teşekkür ederiz hocam, umarım. Ee, hocam, öncelikle genel hatlarıyla bize kuantum teknolojilerinden, prensiplerinden ve tarihçesinden biraz bahsedebilir misiniz?
Elbette e, kuantum teknolojileri aslında belki yeni bir terim gibi geliyor bize ama hayatımızın içinde olan bir e, alan. E, kuantum deyince aklımıza gelen genelde hani evrende biz her şeyin atomlardan yapıldığını ya da atom altı parçalardan yapıldığını söylüyoruz. Elektron, nötron, proton gibi. Bunların kendine has yasaları var. Bu yasaları bulmaya çalışan araştırma alanında kuantum mekanik oluyor. Kuantum mekaniğin meyvelerini şu an kullanıyoruz. Cep telefonundan M R cihazlarına, işte lazere kadar. Bunlar hayatımızda var aslında ama o kadar kanıksamışız ki artık bunlara kuantum yerine klasik diyoruz biz. Yani standartlaşmış. Dolayısıyla artık kuantum teknoloji deyince bunların üzerinde daha da yeni buluşları, yeni keşifleri, cihazları kastediyoruz aslında. Bu eski tarz bilgisayarlar, işte lazer, barkod okuyucular vesaire. Bunları aslında ilk kuantum devrimi diyoruz. Yani artık hayatımıza girip klasikleşmiş, klasik müzik gibi bir parçası olmuş ürünler. İkinci kuantum devrimi bunlardan ayrışıyor. Çünkü kuantum mekaniğinde daha önce kullanmadığımız pek çok prensip var. Yani ürüne dönüşmemiş, inovasyondan geçmemiş ve hayatımıza dahil olmamış bir takım garip özellikler var. Bunlar da örneğin e, söyleyince tuhaf geliyor ama işte bir kuantum parçacığının atom altı parçacığının ya da atom atomun aynı anda birden fazla yerde olması gibi. Yani artık bilimden çıkıp hani sihire dönmüş gibi bir şey oluyor. Alice Harikalar Diyarındaki bir dünya. E, ama bunları e, günlük hayatta görmü-, görmüyoruz çünkü bunlar çok e, kırılgan özellikler. O yüzden e, bunlarla bir cihaz yapmak bugüne kadar mümkün değildi. Ama teknolojideki pek çok gelişmeden sonra artık daha önce ürüne dönüşmemiş olan bu yeni prensiplere dayalı cihazlar yapılabileceğini fark ettik. Örneğin algılama sensörler alanında çok hassas atomik saatler yapmaya başladık. Ya da e, haberleşme alanında kimsenin dinleyemeyeceği haberleşme kanalları yapmaya başladık. Bunlar hayatımızda yavaş yavaş kullanılmaya başladı. E, bunlar ürüne dönüşünce de hayatımızı etkileyeceği açısından bunlar artık ikinci kuantum devrimi diyorlar. Um, ek olarak hani şunu da söyleyeyim, yani ben burada bu prensipleri çok da anlatmak istemiyorum.
Ee,
Teknik olarak bunlar e, hani baktığınızda aslında klasik teknolojileri de çok e, kullanırken sorgulamıyoruz artık. Çünkü klasik teknolojilerden arabaya bindiğimizde bunun içerisinde bir termodinamik motor var, ısı makinesi var. İşte ısıyı mekanik enerjiye dönüştürüyor falan gibi. Bunu düşünmeden tadını çıkarıyoruz. E, kuantum teknolojilerde şimdi bu bahsettiğim aynı anda birden fazla yerde olma özelliğini matematiğine, tekniğine girmeden bunu kullanan cihazları biz e, hayatımıza ne gibi etki yapar onları daha çok belki e, konuşmak daha doğru olabilir burada. E, hani böyle bir şey e, örneğin e, aynı anda birden fazla yerde olabilmek haberleşmede büyük avantaj getirir. E, ya da algılamada büyük avantaj getirir. Bunun gibi e, etkiler örneğin e, ilaçların keşfinden süper hızlı bilgisayarlara kadar, işte hacklenmesi mümkün olmayan e, mobil cihazlar, iletişim sistemlerine kadar, e, yeni malzemeler, yeni elektrik pilleri bulmaya kadar bir sürü avantaj getirir. Bunlar üzerinde konuşmak belki daha doğru olur. <clears throat> Burada e, bir diğer prensip de örneğin dolanıklık diye bir prensip var. İşte Schrödinger'in kedisi falan gibi çok duyulmuş olabilir. İşte bir kedinin aynı anda canlı ve ölü olması kadar kulağa tuhaf gelen bir özellik. Hani dolayısıyla bunu anlamak için aslında fizikçiler bile zor anlıyor bunları. Uzun yıllar okumuş, bu işin içine girmiş insanlar da zor anlıyor. Burada beş on dakikada anlatmak zor olur. Ama böyle bir takım prensipler var. Bunların ürüne dönüşme macerası da ikinci kuantum devrimi oluyor.
Teşekkür ederiz hocam. Ee, aslında devrim niteliğinde bahsedilen kuantum bilgisayarlar hakkında da sizden özellikle bilgi almak isterim. Kuantum bilgisayarlar ile bildiğimiz, kullandığımız klasik bilgisayarlar arasındaki farklar nelerdir?
Şimdi aslında temel olarak ilk aslında terim olarak bir fark yok. Çünkü klasik bilgisayar diye bir şey yok. <laughs> Bu demin bahsettiğim birinci kuantum devrimindeki transistör, yani bizim mobil cihazlar da artık bilgisayar kadar kapasiteli. Bütün bu haberleşme ve bilgi teknolojisine dayanan her şey kuantuma dayanıyor aslında. Transistöre dayanıyor. Burada da bir elektrik akımının geçtiği telde anahtarlarla sıfır ve bir bilgilerini kodluyoruz. Ama bunu yaparken de biz yerel etkenlerden ve enerjinin kuantize olmasından faydalanıyoruz. Yani atomlara baktığımızda bunların bir çok düşük enerjili seviyesi var. Buna sıfır diyorlar. Bir de bunun bir üzerinde bir enerji seviyesi var. Buna da bir diyorlar. Bu sıfırla bire bilgi kodluyoruz. Ama bunun için ne gerekiyor? Enerjinin zaten kuantum olması gerekiyor. Kuantum deyince zaten bir kesikli, sürekli değil de kesikli bir davranış açıklıyorsunuz.
Dolayısıyla bizim kullandığımız hemen hemen her cihaz aslında günümüzde kuantum. Ama dediğim gibi burada aynı klasik müzik gibi, hani rock müzikle klasik müziği ayırmak gerekirse e, bu eski tür kuantum cihazlara biz klasik diyoruz artık. Çünkü içselleşmiş, hayatımızın parçası olmuş. E, yeni cihaz ne yapıyor? Bu sıfırla biri aynı anda kodlayabiliyor. Yani süperpozisyon dediğimiz şey bir e, atom altı ya da atom parçasının aynı anda birden fazla şeye sahip olma özelliği. Süperpozisyon diyoruz. E, dolayısıyla eski tür bitler, yani bit e, bilgi birimi sıfır ve bir. Bu aynı anda sıfır, aynı anda bir olabiliyorsa buna qubit, kuantum biti diyorlar. E, kuantum bilgisayarlarda bitler yerine qubit üzerinde daha hızlı işlem yapıyor. Çünkü doğal bir paralellik oluyor. Aynı anda çünkü sıfır demek örneğin siz bir şey düşünüyorsunuz. Ya şunu yapsam mı? Yapayım. Evet. Ya da yapmasam mı? Hayır. Aynı anda hem evet hem hayırın size ne hayatınıza ne gibi bir şey getireceğini görebiliyorsunuz. Dolayısıyla çok hızlı karar verebiliyorsunuz, çok hızlı düşünebiliyorsunuz. Kuantum bilgisayar klasik eski tür kuantum bilgisayardan ya da eski tür bilgisayardan daha hızlı karar verebiliyor, daha hızlı e, hesaplar yapabiliyor. Bir hız avantajı getiriyor. <clears throat> E, bu tabii e, problem burada ölçeklemede kaynaklanıyor. E, şu an bizim elimizdeki eski tür kuantum bilgisayarlar e, biliyorsunuz terabaytlar seviyesinde çok büyük miktarda sayıda bit sahibine e, sahipler onlar. E, kuantum bilgisayarlar yeni yeni geliştiği için bunlardaki kübit sayısı daha böyle binlerde, işte beş yüz beş yüz binlerde falan. Dolayısıyla hani şu an hala eski tür bilgisayarlar daha e, hızlı gibi gözüküyor. Çünkü daha çok bite sahipler. Ama kuantum bilgisayarların da kübit sayısı arttıkça günün birinde bunlar e, klasik bilgisayarları geçecek diye düşünülüyor.
Hocam,
Diğer bir özellik de şunu da söyleyeyim. Hani, ya çok daha sayıda kübite sahip bilgisayarlar da var. Ee, örneğin Kanada'da D-Wave diye bir firma var. Onlarınkinde beş bin tane kübit var örneğin. Ee, onlar e, sadece bu süperpozisyonu kullanmıyorlar. Bir de e, kuantumda tünelleme diye bir etki var. Tünelleme de bir e, parçacığın enerjisinin yetmediği bir yere bile gitmesi demek. Yani örneğin e, duvardan geçebilmemiz gibi. <laughs> Yani duvarı niye geçemiyoruz? Çünkü enerjimiz yetmiyor. Duvar büyük bir bariyer. Ama bu kuantum parçacıkları çok küçük e, kuralların olduğu dünyada, küçük cisimlerin olduğu dünyada bir e, önündeki engeli geçebiliyor. Yani enerjisi yetmese bile oradan tünel açıp geçiyor. Buna kuantum tünelleme diyorlar. E, bu ne işe yarıyor? Örneğin e, ekonomide diyelim ki siz bir e, optimizasyon yapıyorsunuz. E, bir takım e, hisse senetlerini alayım, alayım mı almayayım mı diye merak ediyorsunuz. E, bunu nasıl yapıyorsunuz? Oradaki e, <clears throat> marketi bir potansiyel enerji bariyeri gibi modelliyorsunuz. Ve bunların en düşük enerjili durumları, minimum değerleri optimum çözüm oluyor. Dolayısıyla e, klasik bilgisayar bunu ararken eski tür bilgisayarlar e, ne yapıyorlar? Önce bu Hisse senetlerini bir ısıtıyorlar. Yani her şey alınsın ya da alınmasın gibi karmaşık bir duruma sokuyorlar. Sonra sıcaklığı birdenbire düşürüp soğutuyorlar ki bunlar e, aynı yerlere gelsinler. E, bu tıpkı eski e, kılıç ustalarının yaptığı kılıca benziyor. Yani en ideal, en sağlam kılıcı yapmak için atomların doğru yerini bulmanız lazım ki e, kendisinden kuvvetli cisimleri kesebilsin. Bu çok zor bir problem. Bunu bilgisayarla çözmeniz çok zor. Ne yapmış eski ustalar? İşte önce demiri ısıtmışlar. Demirler çok yüksek enerji seviyelerine gitmişler. Her tarafa kaotik bir şekilde. Sonra birden suya sokup soğutmuşlar. Atomlar en düşük enerji seviyelerini zaten en kararlı oldukları yeri bulmuşlar. O yüzden çok sağlam ortaya çelik çıkmış. E, Bunu işte e, borsaya uygularsanız birdenbire bütün hisseleri ısıtıyorsunuz. Sonra yavaş yavaş soğutuyorsunuz. Hepsi en ideal. İşte bunu alayım, bunu satayım gibi doğru yerlere gidiyorlar. E, Bunu yaparken klasik e, sistemler düşük bir enerji seviyesine geldiklerinde artık daha yukarı kaçamıyorlar. Ama belki daha aşağıda daha düşük, daha doğru bir çözüm var. Onu bulamıyorlar çünkü enerjileri yetmiyor. Kuantum sistemlerse o öndeki enerji bariyerinden tünelleme yaptığı için daha doğru çözümü bulabiliyorlar. <laughs> Enerjileri yetmese bile. O yüzden kuantum bilgisayar sadece hız getirmiyor aslında. Daha doğru, daha önce bulamadığımız çözümleri bulmamıza da olanak veriyor.
Hocam tam zaten benim soracağım noktada bitirdiniz. Daha önce bulamadığımız şeyleri bulma diye bitirdiniz.
Evet.
Mesela ben şöyle duymuştum, okumuştum. Şifreleme, şu an kullandığımız güncel şifrelemede e, bazı aksak, e, aksaklıklar olacak ve kuantum bilgisayarlar geliştikçe bu şifreleme yöntemleri de tehdit altında kalacak. E, bununla ilgili bu tehdit cidden ciddiye alınması gereken bir şey mi? Hangi tür şifreleme yöntemlerini etkiler?
Evet, aslında ikinci kuantum devriminin hızlandıran e, şeylerden bir tanesi kuantum bilgisayarın mevcudiyeti halinde gerçekten de elimizdeki işte e, şu an R S A dediğimiz bir takım güvenilir e, şifreleme yöntemleri var ya da işte eliptik eğri kriptografisi gibi Bitcoin'de falan kullanılan. Yani bunlar ciddi bir tehdit altında olacaklar güçlü bir kuantum bilgisayar olursa. Yani elektronik imzalardan e, tutun elektronik devlet işlemlerine kadar, elektronik ticarete kadar her şey şu an çarpanlara ayrılması zor bir probleme dayanıyor. Şifrelerimizi yaparken biz örneğin mesela otuz beş sayısı, işte yedi benim şifrem olsun, beş senin şifren olsun. Bunu biz aslında otuz beş sayısını fiber optik kanallarda paylaşıyoruz. Herkes görüyor. Bunu çarpanlarına ayıran birisi senin de benim de şifremi bulur. Ama işte R S A iki bin yirmi dört diye bir şifreleme var. Orada iki yüz elli iki bin yirmi dört tane rakamdan oluşan büyük bir sayıyı paylaşıyorlar fiber optik kablolarda vesaire ya da havadaki iletişim kanallarında. Hani o sayıyı gören birisi bunu çarpanlara ayıramıyor. Şifreleri bulamıyor. Neden? Çünkü bilgisayarların gücüyle o sayıyı çarpanlara ayırmak çok zor.
Ama kuantum bilgisayar varsa e, bunun kötü niyetli birinin elinde sayı çok büyük olsa bile çarpanlara ayırabileceği polinom bir zamanda e, matematik olarak ispatlandıktan sonra zaten bu alana büyük yatırımlar başladı ki böyle bilgisayar hani e, kazalı birisi bulursa herkes hazır olsun diye. Böyle bir tehdit var. E, <clears throat> yani şu an güvendeyiz tabii. Bunun için gereken e, kübit sayıları oldukça fazla, milyonlar seviyesinde. Dolayısıyla şu an güvendeyiz ama e, hani günün birinde önümüzdeki on on beş yılda bu sayılara erişebileceği düşünüyor kuantum bilgisayarın. Dolayısıyla şimdiden bu konu tedbirler alınıyor. Örneğin Avrupa Birliği e, bir takım e, ülkeler bir araya geliyorlar. yirmi tane ülke, yirmi yedi tane ülke bir araya geliyor. E, böyle bir şey tedbir olarak güvenli kuantum kanallar geliştirmeye çalışıyorlar. Hani kuantum tehdide karşı kuantum çözümler geliştiriyorlar. Ya da işte Amerika'nın geliştirdiği bir takım daha zor, çarpanlarmaktan daha zor matematiksel problemler var. Bunlarla elimizdeki şeyleri saklayalım ki ona göre post kuantum ya da kuantum sonrası bir kriz yaşamayalım diye bir takım çabalar şimdiden gösterilmeye başlandı.
Hocam ülkelerden bahsettiniz. Burada yani şu anda hangi ülke sizce daha önde, daha avantajlı durumda kuantum krizine karşı?
Şimdi kuantum teknoloji deyince haberleşme, işte kriptoloji içerisinde var, sensörler algılama var, bilgisayar var. Bunların hepsinde farklı ülkelerin aslında önde olduğu söylenebilir. Haberleşme alanında tabii Çin çok önde gelen buluşlar yaptı. İşte uzaya kuantum uydu gönderdi. Önemli şehirler arasında kuantum kanallar kurdu. İşte görüntüleri kuantum şifrelemeyle paylaştı vesaire. Yani onlar bayağı bir ilerideler. Ee, Avrupa Birliği biraz daha e, geride kaldı. Biraz fazla sayıda ülke, her ne kadar birlik olsalar da ortak bir şey geliştirmek çok zor. Çünkü aynı anda bütün şifrelerin değişmesi, herkesin bir standart yapması çok zor. Onlar şu an standartizasyon üzerinde e, çalışıyorlar daha çok. <clears throat> Ama önemli kritik stratejik merkezleri, işte bankaları, bazı devlet kurumlarını falan, onlar da kuantum kanallarla güvenlik altına aldılar. Amerika'da oldukça ileride ama hani sıralama yapacak olursa Çin ve Amerika, Avrupa'yı eşit sayabiliriz. Çin lider, diğerleri de oldukça yakınlar. <clears throat> Yani tabii burada dediğim gibi mesela algılama alanında farklı ülkeler önde. Avrupa daha iddialı olabilir. Ya da işte bilgisayar alanında I B M'den dolayı Amerika çok çok önde. Yani biraz farklı farklı sektörlerde farklı liderler var.
Hocam yeni gelişmelerden e, devam edecek olursak, mesela ben son zamanlarda Microsoft'u duymuştum.
Evet.
Daha sonra üzerine de okuma yaptım. Microsoft'un geliştirdiği e, Majorana One chip ile sanırım topolojik kuantum bitleri üzerinden daha az hatayla e, yeni bir kuantum mimarisi hedefleri vardı. Bu e, biraz komplike bir konu tabii ki, topolojik kuantum bitleri, daha kuantum bitlerini anlamadan anlayabileceğimiz bir şey değil belki de. Ama bunu temel düzeyde, yani bu gelişmenin farkını çığır açacak boyutunu nasıl anlatabilir, yani nasıl anlayabiliriz?
Şöyle anlayabiliriz. Şimdi kuantum bilgisayarın önündeki en büyük engel e, yani bir şeyi kuantum yapmak. Yani ilk başta dedik ya hani atomik sistemlerle, atom altı sistemlerle kuantum dünyasının yasaları kendini gösteriyor diye. E, şimdi öncelikle bize küçük cisimler lazım. Elektron gibi mesela. E, bir de bunları tek tek kontrol etmek lazım. Yani daha önce de biz kuantum bilgisayar yapıyorduk ama ne yapıyorduk? İşte akımı kullanıyorduk. Akım içerisinde milyonlarca elektron var. E, kuantum bilgisayar yapmak için bunları tek tek kontrol etmek gerekiyor. E, şimdi tek tek kontrol etmek için yani bir sürü teknoloji geliştirmeniz gerekiyor. Yani bir elektronu bir atomu tuzaklamak gerekiyor, izole etmek gerekiyor çevresinden. Dolayısıyla çevreye karşı çok büyük bir hassasiyeti var kuantum sistemlerin. Çevre kalabalık olursa kuantum özelliklerini kaybediyorlar. Artı sıcaklık çok önemli. Sıcaklık eğer yüksek olursa yine bunların hızı çok büyük oluyor. Bu süperpozisyon dediğimiz şey aslında doğada olan bir şey. Etrafta görüyorsunuz. Hani aynı anda birden fazla olan şey nedir? E, bilmiyorum, burada belki herkes görmüyordur ama biz şu an Koç Üniversitesi'ndeyiz. E, çok güzel Karadeniz kıyısı var burada. Dalgalar geliyor falan. O dalga mesela tek bir obje, tek bir nesne gibi konuşuyorsunuz ama dalga pek çok yere etkiliyor aynı anda. Dolayısıyla dalga klasik dünyada bizim kuantuma en yakın davranış gösteren klasik sistem diyebilirsiniz. Kuantum sistemlerinin de dalga özelliği göstermesi için sıcaklıklarını düşürmek gerekiyor. Yani yirmi milikelvin uzaydan bile soğuk ortam sağlamak gerekiyor. Bunlar zor koşullar ama artık bu koşulları sağlayabiliyoruz. Ama bu koşullar altında bile o kuantum süperpozisyon dediğimiz aynı anda birden fazla yerde olma dalga durumu çabucak bozuluyor. <clears throat> Bu bozulma süresi normal kuantum bilgisayarlarda çok düşük. Yani milisaniye mertebesinde falan. O yüzden buna Microsoft bir çözüm bulmak için şöyle bir şey önerdi. <clears throat> Yani dalgayı ne bozar mesela? Rüzgar bozar. Örneğin bizim saçı, bende pek yok ama sizde var saç. <laughs> Saç saçı da rüzgar bozar. E, saç rüzgarda bozul, bozulur, bozulmasını ne yaparsınız? Mesela örersiniz değil mi? <clears throat> E, ilmik atarsınız. İki tane saç teli alın. E, işte bunları klasik e, saçınızda mesela adınızı yazmak istiyorsunuz. Sıfırla birlerle. İşte bir saçınızı kırmızıya, bir saçınızı maviye boyayın. Sıfırla bir. Ama rüzgarda bu bozulacağı için okuması çok zor olacak. Ve bu klasik bilgisayarlar böyle çalışıyor. Sıfırla birler ama kuantum bilgisayarlar. Ee, ara, özel bir şey yapmazsanız hemen dağılıveriyorlar rüzgarda. E, çevresi etkilerden dolayı. E, Microsoft dedi ki ya o zaman rüzgarda çevrede bu bozulacaksa ben bunu düğüm atayım. E, nasıl düğüm atacak? E, e, yani bir saç telini alacak, onun üzerine öbürünü koyacak. E, dolayısıyla bir bu şekilde düğüme sıfır diyebiliriz. E, sonra sağdan sola düğüm atana sıfır, soldan sağa düğüm attığımız saç tellerinde bir diyelim. Bunlar şimdi çevreye karşı daha duyarlı oldular. E, daha e, korunaklı oldular. Buna topolojik koruma diyoruz. Yani saçınızı her ördüğünüzde çevreye karşı onu topolojik olarak koruyorsunuz. Topoloji bu geometrik bir koruma yöntemi.
Bunu kuantum yapmak için e, aynı anda hem sağa hem sola düğüm atabilmeniz lazım. <laughs> Diyelim ki işte kuantum bir topolojik bilgisayar bunu yapabiliyor. Yani aynı anda iki tane ilmek alıyor, iki tane saç teli alıyor. Bir sağdan sola, bir de soldan sola aynı anda düğüm atabiliyor. Dolayısıyla sıfırla bir aynı düğümde kodlanabiliyor. Buna topolojik kübit diyorlar. Topolojik kübit dolayısıyla çevreye karşı daha korunaklı oluyor. Ee, eski ya da başka I B M'in yaptığı farklı e, şirketlerin yaptığı kuantum bilgisayarlara göre Microsoft'un yaptığı çevreye karşı daha korunaklı olduğu için hata düzeltmek gerekmiyor. Şimdi öbürlerinin yaptığı kuantum bilgisayarlar, I B M'inki falan bir rüzgar esince darmadağın oluyorlar. Dolayısıyla her seferinde baştan taramak gerekiyor saçımızı. Ee, ama bunun e, bir yöntemi e, <laughs> hatadan hatalara karşı işte bu topolojik olarak koruma yapmak ama bu tabii daha zor bir mühendislik. Dolayısıyla buradaki e, zorluk bir mühendislik zorluğu. E, Microsoft'un yaptığı bu mühendislik açısından çok kıymetli bir e, katkı. Topolojik kübiti mühendislik olarak gösterdiler. E, o Majorana çip dedikleri şey bu topolojik korunaklı bir kübit. Yani bu büyük bir e, gelişme tabii. Çünkü bunlar ne kadar çevreye karşı dayanıklı olursa e, o kadar ölçeklemesi mümkün olacak. Yani bizim hedefimiz e, şu an binlerce, milyonlarca kübit yapmak olduğu için e, bu topolojik koruma sayesinde belki çok daha az kübit sayısıyla e, belki bir milyon kübit gerekmeden daha az sayıda kübitle e, çok kuvvetli kuantum bilgisayar yapabilecek olacağız.
Hocam peki gelecekte bu kuantum bilgisayara, bilgisayarlara talep, yatırım, e, market analizi açısından siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, şimdi bu kuantum bilgisayarlar dışında yani ben hep buna teknoloji gözüyle bakıyorum ve e, sadece kuantum bilgisayar değil, içinde işte algılama ve sensörler ve haberleşme de var. Dolayısıyla farklı farklı sektörlerin bu konulara farklı farklı süre içerisinde geri dönüş alabileceklerini düşünüyorum. Örneğin e, algılama ve sensör konusu çok çabuk geri dönüşü olan bir konu. Burada çünkü örneğin algılama dediğimizde bu sensörler ne kadar küçük olursa, taşınabilir olursa, ne kadar e, güç gereksinimi az olursa ve daha ne kadar hassas olurlarsa hayatımızda o kadar kullanabileceğiz. Yani doktora gittiğinizde istiyorsunuz ki çok kesin teşhis konsun, değil mi? O yüzden sensör ne kadar gelişirse o kadar iyi olur. Ben geçen öyle bir hastaneye gitmiştim. Orada herkes şey tepede yazılar dönüyordu. Kuantum teknolojileri, fotonları falan kullanıyoruz diye. Yani hassasiyetin artması iyi bir şey. Tıp sektörü özellikle bu konuya büyük yatırımlar yapıyor ve geri dönüşü çabuk oluyor. Bilgisayar diye sordunuz siz, o biraz zor. <laughs> Yani bilgisayarın, yani kimi fizikçilere göre bilgisayar hep bir e, temel araştırma konusu gibi de kalma riski var. Çünkü dediğim gibi topolojik kübit yapmanın mühendislik zorluğu çok fazla ve bunu e, ölçeklemek de hala sıkıntılı ama tabii Microsoft'unki büyük bir adım. Bu gibi böyle bir takım e, beklenmedik gelişmeler olursa e, böyle milyon kübitlere gerekmeden işte on bin kübitte de hala güçlü bir kuantum bilgisayar yapılabilecek gibi olursa e, önü açık ama bir, bir on on beş yıl bunu takip etmek lazım. Yani görmek lazım nereye gidiyor.
Ama bir yandan da e, kendi tedbirlerimizi almamız lazım. Çünkü çok stratejik bir ürün. Yapılırsa çünkü pek çok sektörü e, dışında savunmayı ve e, güvenliği de direkt etkileyebilecek bir ürün. Hani o yüzden e, buna şirketlerden ziyade hükümetler çok şu an yatırım yapıyorlar. Yani şirketler için çok pahalı. Hani I B M falan yapıyor ama yani onun dışında bu işi yapabilecek şirket sayısı da az. Yan ürün falan yaparsınız da toptan sıfırdan kuantum bilgisayar yapmak e, oldukça masraflı. E, ama araştırma bazında işte elli kübitli falan e, ilginç bilgisayarlar hala yapmaya çalışan ufak şirketler de var. Ama böyle bin on bin kübit sayıları çok masraflı bir araştırma konusu. Ama e, ülkeler bu konuda büyük yatırımlar yapıyorlar. E, ama sensör ve haberleşme alanında firmalar çok yatırım yapıyor şu an ve bunların da market değerinin çok çok artacağı bekleniyor. E, özellikle sensör konusu zaten kendi başına büyük bir e, sektör. Haberleşme de <clears throat> yani tabii orada kuantum bilgisayar olmazsa oradaki yatırımların e, gerekliliği tartışma, tartışılabilir. Çünkü bir tehdit olmayacak onların açısından. Kuantum bilgisayar olmasa bile kuantum kanallar sayesinde işte uzun mesafede çok hızlı veri transferi vesaire gibi avantajları olacağı için o konuda da yine belli bir market var. Ama yatırım özellikle beş on içerisinde e, artarak devam edecektir. Yani bu konuda yapay zeka bir sürü kışlar falan yaşadı ama kuantum e, teknolojileri şu an kış yaşamadı hiç. <laughs> Dolayısıyla hani bir kış yaşamadan bu noktaya geldi. Bundan sonra da şu an için önümüzdeki beş on yıl boyunca ciddi bir e, yatırım düşüşü beklenmiyor açıkçası.
Hocam peki kuantum teknolojileri alanında Türkiye ne durumda?
E, Türkiye aslında ilk başta oldukça erken zamanda bu konuya giren ülkelerden. E, en azından e, temel bilim seviyesinde e, bu konuda çok sayıda hem araştırmacılarımız hem de e, e, devlet kurumlarımız, TÜBİTAK gibi bu konuya erkenden girdiler. E, yani daha yıllar önce TÜBİTAK'ın bir e, Ulusal Kriptoloji Enstitüsü'nde e, kuantum kriptoloji çalışmaları olmuştu. Yani bu zamanında girdiğimiz konulardan bir tanesi. E, şu an İşte e, kuantum bilgisayar ufak tefek prototipleri yapılmaya başlandı Türkiye'de. E, ama tabii daha sistematik bir e, ulusal yol haritası e, geliştirilmesi ve stratejik bir şekilde e, insan kaynaklarını ve e, bu konuya yapılacak yatırımları organize etmek gerekiyor. Bu konuda da gerek TÜBİTAK'ın gerek Savunma Bakanlığı'nın bir takım e, girişimleri olmakta. E, dolayısıyla şu an doğru adımlar atılıyor. <clears throat> E, eksik olan ne denirse e, özel sektörümüz bu konuda yetersiz. Çünkü e, tıpkı nanoteknolojide olduğu gibi ya da diğer sektörlerde olduğu gibi e, firmaların biraz daha Ar-Ge'den ürüne dönüştürme kısmını daha cesur adım atması gerekiyor, teşvik edilmesi gerekiyor.
E, o konuda baktığınızda yurt dışında çok sayıda startup ve spin-off firma var kuantum teknolojileri üzerine. Ülkemize baktığımızda hani e, devlet seviyesinde ve e, üniversitelerde güzel adımlar atılsa da hani bu üç ayağı vardır ya, <laughs> özel sektör, devlet ve üniversite, akademi. E, özel sektörün biraz daha cesur ve girişimci olup Ar-Ge'lerle ve e, bu konuda bir takım e, hazırlık çalışmalarıyla e, işin içine girmesi gerekiyor. Yani yurt dışında pek çok büyük firma e, bu konunun e, kendileri açısından getirisini, artısını, eksisini tartıştılar. E, hatta şirketler var, işte kuantum hazırlık şirketleri falan. Yani onlarla ortak çalıştılar. E, bir şey, ciddi bir aşama kaydettiler. O konuda özel sektörün geri kaldığını düşünüyorum. Ama e, devlet ve akademi konusunda oldukça iyiyiz.
Hocam akademi konusunda zaten siz e, doğru telaffuz ediyorumdur umarım QUEST'te e, proje grup liderisiniz.
Evet.
E, sizin çalışmalarınız nasıl ilerliyor şu an? Araştırmalarınıza baktım. Kuantum ısıtıcı e, sistemleri üzerine yoğunlaşmışsınız. Bunlardan biraz bahsedebilir misiniz?
Evet. E, tabii yani biz e, kuantum konusu kuramcı olduğum için ben e, biraz e, tabii daha rahat e, konu seçebiliyorum. Deneysel açıdan pahalı olsa da ben daha çok deneycilerle ortak bir şekilde çalışıp onların problemlerini çözümünü üretmeye çalışıyoruz biz Quest grubunda. E, Burada da kuantum teknolojinin hepsinin temel e, problemi aslında ısınma problemi. Yani e, şu anki bilgisayarda da belki o vardır ama yani kuantum bilgisayar böyle yirmi Kelvin'den, yani uzaydan biraz daha soğuk <laughs> bir ortamda çalışıyor. Dolayısıyla bunların azıcık ısınması bile bütün avantajlarını kaybetmeye sebep oluyor. Biz dolayısıyla bu kadar küçük sistemlerdeki ısının ne olduğunu anlamaya çalıştık. Çünkü baktığımızda bizim üniversitemizde de böyle bir e, kocaman dev gibi ısı makineleri vardır. Tonlarca ağırlıkta <laughs> kocaman dev gibi şeyler. Bu termodinamik yasalar hep onlara bakılarak çıkartılmış şeyler. İşte e, entropi hep artacak, ısı hep sıcaktan işte soğuğa akacak falan gibi yasalar hep bunlar için yazılmış. E, atom altı dünyaya gittiğimizde her şey tuhaflaşıyor dedik. Acaba ısı da tuhaflaşıyor mu? Gerçekten çok ilginç şeyler çıkıyordu. Yani e, ısı illaki sıcaktan soğuğa akmıyor da özel koşullarda süperpozisyon yaptığımızda soğuktan sıcağa gelebiliyor vesaire. Dolayısıyla önce bir bunları anlamaya çalıştık. Bunları anladıktan sonra da e, çok minyatür e, soğutucular yapmaya çalıştık ki e, şu an kuantum bilgisayarları soğutmak için oda büyüklüğünde soğutucular kullanılıyor. Bunları daha nasıl küçültebiliriz gibi soruları araştırdık. E, o konuda güzel ilerleme kaydettik. Şimdi yavaş yavaş biraz daha işte bu e, genetik algoritmalar, yapay zeka vesaire kullanıp bunların optimizasyonu, e, kuantum sensör ağları ve e, yani ısının akışını monitör edip doğru zamanda müdahale ederek kuantum e, sistemindeki bir takım hataları düzeltmek falan gibi şeylerle çalışıyoruz. E, bu şekilde e, tabii üniversitemizde öğrenciler ve e, imkanlar da iyi olduğu için e, dünya çapında e, rekabet edebiliyoruz. E, heyecan verici bir şekilde <clears throat>
Evet hocam, çok teşekkür ederiz e, podcast'imize katıldığınız, bize bilgi verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
E, çok memnun olduk.
Çok sağ olun. Çok keyifli bir sohbet oldu. Ben de çok keyif aldım. Teşekkür ederim. Umarım yararlı olmuştur dinleyenlere.
Teşekkür ederim. Umarım. O zaman hocam görüşmek üzere diyorum. Tekrardan teşekkür ederim.
Tabii, sağlıcakla kalın. İyi programlar. İyi programlar. Sağ olun.